Gerçekten muazzam. <laughs> Müşterimiz bu aracı niçin getirdi? Size hemen kısaca bahsedelim. İşte detaylı temizlik işlemi yaptık aracımıza ve aracımızı STEK DynoShield ile koruma altına aldık. Hadi kalkalım. Ve tabii böyle performansıyla gerçekten insanı büyülüyor. Ve sesi özellikle vites arttırdığımızda gelen egzoz sesi de patırtı da gerçekten güzel hissettiriyor. Herkese merhaba değerli Car Mekan takipçileri. Bugünkü konuğumuz gerçekten çok özel bir otomobil. Mercedes A M G G T kırk üç modeli. Bu modelimizin ön tasarımı kabarık bir Mercedes E-kasa gibi düşünebilirsiniz. Arka tasarımını ise S L S A M G gibi düşünebilirsiniz. Kanat yapısı ve stop tasarımıyla gerçekten o iki bin on iki yılındaki S L S A M G G T modeline benziyor. Bu otomobilimiz Türkiye şartında fazla bilinen veya kullanılan bir otomobil değil. Piyasası olan bir otomobil hiç değil. Güncel değeri on milyondan on üç milyon arası olan bir otomobil. Bu da ender kullanıcılarından bir tanesi. Müşterimiz bu aracı niçin getirdi? Size hemen kısaca bahsedelim. Aracımıza komple tek DynoShield P P F yapıldı. Aracımızın daha öncesinde üstünde bir P P F vardı. Araç sahibi kaygan olmadığı için zemini ve mat durduğu için o P P F'i söktürmek istedi. Yerine biz ise stekle koruma altına aldık. Tabii ki de aracı koruma altına alırken bu otomobilimiz kırk yedi bin kilometrede olan bir otomobil. Yani zamana dayalı bir, bunda bir deformasyon mevcut, taş izleri mevcut vesaire. Hatta o konuya da değineceğim. Aracımızın ön tamponu boyandı. Macun çatlağı vardı. Daha öncesinden boyanmıştı. Biz Car Mekan olarak buna bir müdahale ettik. İşte detaylı temizlik işlemi yaptık aracımıza ve aracımızı STEK DynoShield ile koruma altına aldık. Evet, evet, yaptığımız üç kalem işte de Car Mekan olarak başarılı olduk. Gerçekten normal bir sıfır otomobil gibi değerlendirmemek lazım. Benim gözümde her on bin kilometreye geçmiş P P F'e gelen otomobilde ciddi çizik ve taş izleri olabilir. Onun için bu arabada kırk yedi bin kilometrede ön hazırlığı kolay olmadı. Üstündeki P P F sökmek hiç kolay olmadı. Ayrıyetten iç detaylı temizliği kilometreye dayalı olarak oluşan kirleri arındırmak kolay olmadı ama tabii ki bu ilk değil ve son da olmayacak. Car Mekan olarak sizlere hizmet vermekten onur ve mutluluk duyuyoruz. Evet, Mercedes'in direksiz cam tasarımıyla, ön böbrekleriyle, ön far tasarımıyla, kaputun genişliğiyle, büyüklüğüyle çok klas bir otomobil. Yani muadil olan S beş yüz Coupe var. Yani S beş yüz Coupe'yi örneklendirebilirim. Yani S beş yüz Coupe mi bu mu deseniz ben G T kırk üçü tercih ederim. Çünkü farklı duran bir otomobil. Yandan böyle baktığınız zaman arkaya doğru uzanan bir kocaman direk, çift sunroof, iki yüz yetmiş beş otuz beş yirmi bir ön, üç yüz on beş otuz beş yirmi bir arka lastik ebatları bulunan devasal geniş beş metre uzunluğunda bir buçuk metre Yüksekliğinde iki metre genişliğinde olan bir otomobil, park yerine zor sığan bir otomobil. Ama tabii ki de park yerine zor sığacak diye bu kadar gösterişten ve şatafattan uzaklaşmak da olmaz. İmkanınız varsa gerçekten şık bir otomobil. Ben Mercedes taraftarı olan bir insan değilim ama gerçekten bu otomobili test etme imkanım oldu. İçinde ve dışını canlı olarak hem işlem yapıp hem inceleme fırsatım oldu. Çok şık bir otomobil, tasarım harikası bir otomobil. Dediğim gibi arka tasarımı iki bin on iki yılındaki Mercedes S L S A M G'den esinlenilmiş gibi adeta. Ve dediğimiz gibi aracımız yayvan, tavanı biraz daha basık. Aile kullanımında biraz uzun boylu bir insansanız şayet, ben bir seksen altıyım, bana yetiyor. Fakat eğer ki bir seksen beş üstü bir insansanız tavan birazcık size boğuk gelebilir. Bir de antrasit olduğu için araba tavanı birazcık size klostrofobi, basık bir imaj verebiliyor. O da bu aracın kupe tasarımı olduğundan kaynaklı. Kupe tasarımı ama dört kapı. O da ayrı bir detay. Bu otomobilimizin bir arkasına geçelim. Arkasında bizi neler karşılıyor? Yan tarafta da aynı Ceratus'ta B B S F I jant modeli gibi bir jant var. Fakat jantın içerisinde buradaki soğutmak için mi bilmiyorum. Şurada çünkü hava perçinleri bu şekilde bakıyor. Eski soğutmak için güzel bir jant içerisinde bir tasarım daha var. Çok hoş duruyor. Mercedes'in E kasasının da keza jantı böyle. Hemen arka kısma geçelim. Arka kısımda neler var? Evet, arka tasarımı size söz ettiğim şekilde. Burada elektronik olarak açılıp kapanılabilen spoiler'ı ve arka uzun bir led stop tasarımı var. A M G dört çıkış uçlarında da A M G logolu egzoz çıkışları var. Tabii ki de bunlar üç bin motor üç yüz altmış yedi beygir bir olan otomobilde aktif. Kupe olduğu için arka tasarımın ön tasarım kadar uzun olmadığı, arka camdan sonra bagaj hemen geldiğini görüyorsunuz. Bu da yani kaputun daha uzun ve kalıplı olarak göstermesini sağlıyor. Difüzör kısmında bizi dört perçinli, yani iki iki perçinli bir difüzör, mat plastik difüzör karşılıyor. Burada dediğimiz gibi rüzgarı hızlı bir şekilde arabadan atmak için bu kısımda hava ventleri bulunuyor. Bu şekilde bir tampon tasarım var. Sade ve şık, çok kararlı bir otomobil. Her şey yerli yerinde. Ben açıkçası Mercedes sevmeme rağmen bu otomobil benim hoşuma gitti ve bunu ağırladığımız için, kapladığımız için kendim olarak çok mutluyum. Şimdi aracın içerisine geçelim. İçerisinde bizi neler karşılıyor? Sürüş kısmına geçelim. Evet, G T kırk üçün içerisindeyiz. Aracımız gerçekten çok güzel bir otomobil. Güzel olmasının yanı sıra da tam bir gurme otomobili. Çünkü Türkiye çapında fazla bir rehavet görmüyor. Fazla satışı olan bir otomobil değil. Fakat Mercedes olarak tasarımı farklı olan bir otomobil. Arka kısmını özellikle S L S A M G'den alması, stop tasarımını benim hoşuma gidiyor. Ön taraf birazcık daha E serisi gibi diyebiliriz. Fakat şimdi iç mekanına geldiğimizde iç mekanında biraz S beş yüz Coupe'nin iç mekanı var gibime geliyor böyle, hani o hissiyat var. Oturuş pozisyonu, koltuk pozisyonu, böyle hani direksiyon tutması. Bu kokpit birazcık S beş yüz Coupe kullandığım için o aracın şeyine çok benzer. Kaput uzunluğu vesaire sürüşüne çok benzer. Fakat tabii aracımız dört kapı kupe değil ama kupe tasarımında olan bir otomobil. S segmenti diye geçiyor. S segment diye geçiyor. Yani bu otomobilin segment olarak üstüne yani bu şekilde spor olarak yok.
üç bin motor, altı silindir, üç yüz altmış yedi beygir gücünde. Sesi, soluğu, gidişi yeterli. Bunun bir de G T altmış üç versiyonu var. Onun beygir olarak çok daha bundan yüksek ve hacim olarak da dört bin motor diye ben biliyorum. Normal bildiğimiz G altmış üç motoru gibi düşünebiliriz. Onlar da gerçekten muazzam güçlü bir otomobil. Keza bu aracımız da onlardan aşağı kalır bir yanı yok Türkiye şartında. Yani üç bin motor, üç yüz altmış yedi beygir bir güce sahip otomobil. Gerçekten baktığınız zaman biraz kullanırken dikkat edilmesi gereken bir ama Mercedes-Benz'in son serisi olduğu için bu otomobilin güvenlik sistemleri de tabii araçtan iniş uyarısından şerit takip asistanına, tabela okumasından birçok asistanlar mevcut bu arabada. Bu da neyi sunuyor size? Daha güvenli bir sürüşü sunuyor. Ama Türkiye'nin asfaltında dediğimiz gibi bu parlaklıkta, bu güçteki otomobiller kullanılırken biraz da hem fren mesafesine hem zemin, gazlayacağınız zemin mesafesine dikkatli olmanız gerekli. Koltuklar özellikle bu aracın çok rahat bir koltuk yapısı var. Gazlayıp veya viraja girdiğiniz yerde yanal destekleri elektrikli olup sizleri hem sıkıyor hem bırakıyor. Yani gazladığınız esnada daha böyle sert bir yapıya bürünüyor. Yani bu da tabii ki de gazlarken sizin sarsılmamanızı ve konforunuzun üst seviyede tutmasını sağlıyor bu otomobil. Yani aslında baktığınız zaman normal bizim bir tanıtımlarımızdan aynı. Yani buradaki içerisine baktığınız zaman S kasa gibi bir olan otomobil. Yani burada ne farklı karşılıyor? Orta ekran ve normal gösterge değil. Göstergede farklı karşılayan şey göstergenin teması. Yani sarı renkli üç yüz kadranlı bir dijital gösterge var. Bu araçta aşağı kısma geldiğimiz zaman aşağı kısımdaki tuş kombinasyonları aslında bu arabanın böyle hani iç mekanda G T kırk üç olduğunu yansıtıyor. Bir de karbon trimleri. Şimdi direksiyondan başlayalım. Direksiyonda burada Sport Plus, Sport Comfort moduna erişim için kolay bir aplikasyon var. Tuş aplikasyonu, yani daha doğrusu mouse'un tekerleği gibi. Döndürdükçe buradan konfor modları veya spor moda geçiş sunabiliyor aracımız. Keza bu direksiyonun sol kısmındaki yer de öyle. Yani burada süspansiyon sertlik, yumuşaklık ayarını, araç kamerasını ve birçok benzeri özellikleri buradan hızlıca erişebiliyoruz. Yani mesela ben buradan şu anda sport modu aldım. Hemen kadran gördüğünüz gibi sport moda geçti. Burada araç çok yüksek bir hızda gittiği için yani kameraya göre elli kilometre süratte kamera açılmıyor ama istediğimiz zaman buradan kamerayı açabiliyoruz. Buradaki aplikasyonu da değiştirebiliyoruz. Ben şu anda Sport Plus modundayım çünkü bu arabanın ya beni sür ve gazla dediği için bu aracımızda yani konfor modda gitmek biraz zor. Aile bakımından kullanımda birazcık problem şey yapabilir çünkü bu arabanın uzunluğu beş metre. Yani burada ha deyince her parka girip çıkacak bir otomobil değil. iki metre arabanın genişliği var. bir buçuk metrede arabanın yüksekliği var. Tavan yapısı kupe bir otomobil tasarımında olduğu için direksiz cam oluşuyla ve basık bir tavan olmasıyla aile kullanımında biraz sizi daraltabilir. Yani hani beni daraltmıyor. Ben bir seksen altı boyundayım ama antrasit tavan vesaire biraz daha uzun boylu bir insanda bu açıkçası problem şey yapabilir. Arabanın jargonu çok güzel. Jargonda hem sportiflik var hem estetiklik var. Yani baktığınız zaman gerçekten çok göz alıcı bir otomobil.
Ve tabii böyle performansıyla gerçekten insanı büyülüyor. Ve sesi özellikle vites arttırdığımızda gelen egzoz sesi de, patırtı da gerçekten güzel hissettiriyor. Böyle bu tarz otomobillerin hastasıyız, yani performans odaklı olan otomobillerin, ama tabii Mercedes burada hem konforu hem performansı hem aile içi kullanımını, her şeyi gerçekten gerçekleştirmiş. Araç sahibi de buradan kendisine selamlar olsun. Bu aracı normal aile ve günlük olarak kullanan bir insan. kırk yedi bin kilometrede olan otomobil, yani normal şartlarda böyle tarz otomobiller bilirsiniz ki daha da düşük kilometrede oluyor. Ama dedi ki ben bu arabayı hem bakım yapıyorum hem gazlıyorum hem ailemden şey yapıyorum. Hani gerçekten tarz tüketicilerin de ben çok hastasıyım. Çünkü şey, aldığınız malın hakkını vermeniz lazım. Tabii ki de bunu dağa taşa vurarak değil. Pop and Bang de var. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten bayıldım ya. Çok acayip rigid bir araba. Acayip. Her şey var. Yoldaki dengesi, sesi, soluğu, konforu, koltuğun sıkı sıkması, şey yapması. Yani her şey böyle çok rayında ya. Hani ben Mercedes seven bir insan olmamama rağmen ben bu arabaya gerçekten hasta oldum. Çünkü hem kimse de lüks yaşantısı olan insanların da hepsinde olan bir otomobil değil. Genel olarak S beş yüz kupe tercih edenler var. E kupe tercih eden var. Ama bu araba G T kırk üç, yani kimsenin bilmediği, ama şöyle bir detay vereyim. Rusya'da çokça kullanılan bir otomobil. Rusların çok sevdiği bir otomobil. Mercedes kategorisinde düşünürsek. Evet, aracımızda daha sizlere bahsedeceğim özellikler. Menü kısmına geldiğim zaman menü kısmında tabii hemen bizi klima menüsü karşılıyor. Hava da çok ısındı artık. Yaz da geldi. Kış çekimlerini de bitirdik. Buradaki kısımda navigasyon, radyo, telefon, yani her şey aslında size G altmış üçte bahsettiğim gibi. Yani çok fazla bir esprisi yok. Burada A M G'nin Track Race bölümü var. Trafiğe kapalı alanlarda, parkurlarda burada drag yarışı, pist yarışı, telemetri gibi hizmetleri bulunuyor. Burada ne yapıyorsunuz? Piste girdiğiniz zaman İstanbul Park'a bu uygulamayı açtığınız zaman süre tutuyor ve arabanın performans değerlerini gösteriyor. Bu çok güzel bir şey. Medya cihazlarımız var, konfor var, performans kısmı var. Performans kısmında burada arabanın G kuvvetini, akslara verilen gücünü, her şeyi burada mesela şöyle gaza bastığım zaman görüyorsunuz orası biraz turunculaşıyor. Bunların hepsi tamamıyla A M G'nin performans menüsünde bulunan olay. Gaz ayarını kadar, frene bastığınızda kadar hepsini gösteriyor. Buradaki diğer kısma geldiğimiz zaman buradaki diğer kısım buradaki hava türbülansını gösteriyor. Yani araçtaki hava akışını, tasarımda sonuçta bir rüzgar, karşıdan bir rüzgar yediği için burada rüzgarı absorbe edebiliyor mu kısım? Bu öyle gösteriyor. Evet, burada lastik basıncılarımız var. Lastik basınç değerlerimiz ve lastiğin sıcaklık durumu. Tabii ki de gazlarken bunlar önemli durumlar. Kontrol etmeniz lazım. Sonuç olarak bu araba bir performans otomobili. Motor kısmına gelelim. Motor kısmında da geldiğimizde bizi yağ sıcaklığı karşılıyor. Yağ basıncı karşılıyor. Tork ve motor gücü karşılıyor. Motor gücünü kilowatt olarak gösteriyor. Kilowattı da bir nokta otuz altı ile çarptığınızda görebilirsiniz. iki yüz elli kilowatt'ta aşağı yukarı üç yüz altmış küsür beygirlere geliyor. Tüketimde yakıt tüketimi Böyle bir arabada maalesef ki maalesef ki yakıt tüketimi konuşmak mantıksız. Ama size gene tahmini değerlerimi söyleyeyim. Bu araba yirmi yirmi beş litreden aşağını ben pek yakacağını düşünmüyorum. Çünkü çok performanslı bir otomobil. Böyle olunca şehir içerisinde de dur kalk trafikte de bir o kadar fazla yakabilecek olan bir otomobil. üç bin motor, altı silindir turbodan bahsediyoruz. üç yüz altmış yedi beygir. Tork da var araçta. Benzinli olduğu için dur kalk vesaire karma bunun tüketimi yirmi beş litreleri çıkar diye düşünüyorum. Yani yirmi yirmi beş litreyi abartmayayım. Yani on dokuz yirmi litre, litre diyebilirim bu arabanın karma tüketimi. Arabamızda birazdan zaten sıfır yüz ivmelenmesine geleceğiz. Viraj testi yapacağız. Çünkü formatik bir araba ama arkasını bırakmaya çok meyilli bir otomobil. Uzunluktan kaynaklı herhalde. Bir de salonundan kaynaklı. Buradaki menümüzü ben size gösterdim. Performans menüsü, uygulamalar ve Mercedes'in genel ayarları. Genel ayarlarda yardımcılar var. Park yardımcıları var. Hızlı erişime buradan istediğinizi koyabiliyorsunuz ama yardımcı da mesela hız sınırlama yardımcısı var herhalde, vale modu gibi. Bu vale modunu açabiliyorsunuz. Kamera park kısmı var. Kamera park kısmında erken ikaz et, yani yaklaş engel gördüğü zamanki ikaz sesleri. Pardon. Engel gördüğü zaman beş metredense altı metrede herhalde onu ikazını veriyor. Aktif şerit takip yardımcısı var. Bunu şerit takibi standart, hassas veya kapalı yapabilirsiniz. Bu da gerçekten şey, hassas yaptığınız zaman her şeye direksiyonu çok müdahale ediyor. Ben bu tarz şeyleri beğenmiyorum. Dikkat yardımcısı var. Dikkat yardımcısı da yani direksiyondaki hakimiyetinize bakarak fazla el hareketleriniz fazla değişiyorsa, uykulu bir moddaysanız burada bu size yardımcı oluyor. Trafik ışığı gösterimi var. E, tabela okuma sistemi var. Kör nokta yardımcısı var. Kör noktada aynalarda bulunuyor. Bu da çok önemli. Araç içerisine baktığımız zaman araç içerisinde standart kış lastiği hız sınırı, her araçta bu neredeyse var. Böyle kamerayı gösteriyor ya. Otomatik koltuk ayarı var. Yüzey ısıtması var. Yüzey ısıtması, burada kemer boşluk alma fonksiyonu var. Kemer boşluğuna bastığınız zaman buradaki taktığınız kemerde hiçbir boşluk yapmadan, size fazla sıkmadan kavruyor. Kemer çünkü bir tık bir pay boşluk oluyor her zaman. Otomatik kapı kilitleme, yakıt istasyonu arama gibi gibi. Yani arabada gerçekten yok yok bütün özellikler var. Ambiyans ışığı, yani kısa farda bunun otomatik uzun far vesaire oluyor. Evet. Sağdan akan trafik, soldan akan trafik ve otomatik. Yani bunu uzun farları ve farların yapısını göz almayacak şekilde karşıdakini ayarlıyor. Bu arabanın da dediğim gibi farlarını vurmayın. Gerçekten pahalı bu tarz farlar çünkü beyin sistemi çok farklı normal arabaya göre. Artık biliyorsunuz ki amortisör takozların orada bile far sensörleri var. O da yukarı aşağı oynamasını sağlıyor. Araç içerisinde şu anda kadranlarda sportif, süper spor ve ambiyans ışığı uyarlaması var. Sportif kısmında aracın normal ana teması, süper spor kısmında ise arabanın ortada navigasyon, sağda devir ve solda gittiğimiz sürat yazıyor ama tabii ki klasik olan sportif tema daha güzel duruyor. İşletme talimatı var burada. Yani Mercedes'in kendi menüsü. Burada tüketiciye ait bir durum söz konusu değil. Evet, aracımız genel olarak hatları bu şekilde. Işıklı klima menfezinden tut Kapitone desenli taba koltuk, dış siyah, bu kombin muazzam. Klima menfezleri dediğimiz gibi ışıklı, antrasit tavanı, çift cam, çift sunroof oluşu arabanın gerçekten kader diyebileceğimiz noktada. Burmester ses sistemi var. Arabanın sağ koltuk fonksiyonunu şoför kısmından kullanabiliyorsunuz. Yani ben size şöyle göstereyim. İleri geri, yukarı aşağı, sağ sol, bu, bu şekilde şöyle indirip kaldırabiliyorsunuz. Yani bu fonksiyonu hiç yan koltuğa geçmeden, uzanmadan halledebiliyorsunuz. Bunlar tabii ki de güzel. Koltuklar dediğim gibi sportif ve rahat koltuklar. Burada sizlerle beraber bir sıfır yüz testi yapalım. Ardından da aracımızın limitleri ne kadar güçlü onu beraber izleyelim. Şöyle kamerayı açık edelim. Bir daha alalım sıfır yüz testi için. üç, iki, bir. Gerçekten muazzam. <laughs> Hakikaten yani alıp götürüyor. iki ton iki ton dinlemiyor araba. Araba o kadar dinamik ki yani şeritten hiç kopmak istemiyor. Diyor ki ben hep buradayım ya. Gerçekten. Ama gazla beraber fazla kontra vermeyin veya fazla direksiyon kırmayın. Çünkü büyük problem <laughs> yaşayabilirsiniz. Hemen arkası gelmeye meyilli bir otomobil. Bu yönden biraz insana sıkıntı çektiriyor. Peki siz bu otomobile bu parayı verir miydiniz? Yani on milyon on iki milyon bandında G T kırk üç otomobili tercih eder miydiniz? Hem aile hem günlük hem sportif. Yani bu araba şahsi fikrim bir tüketiciyi rahatlıkla bakım yaparak yani hiç yoksa yedi sekiz sene götürür. Hem teknolojisiyle, tabii üstün teknolojiler o zamana kadar çıkar ama yani şu anki yani birazcık kanaat eden insan bence sekiz seneyi çıkarır ya. Çok rahat çıkarır. Çünkü arabanın her yeri ayrı bir güzel. Yani burada diğer, diğer kısımlarda Burmester'ın ses sistemini sizlerden gösterelim. Yüksekliği bile çok soft veriyor. Böyle hani gerçekten bir konser edasında veriyor. Burada ana ekranı yardımcı fonksiyonlarla şerit takip ve çarpışma önleyicilerle kullanabiliyoruz. Ardından aracı telefon menüsüne gelebiliyoruz. Burada navigasyon menüsüne geldiğimizde navigasyonda ortada bize güzel bir navigasyon açılıyor. Şöyle diğer kısımda da performans menüsü var. Performans menüsünde de boost'unu, Su sıcaklığını, her şeyi gösteriyor. Diğer menümüzde seyir menüsü var. Seyir menümüzde tüketim ve kilometre yazıyor. Şöyle gösterelim. Hız yazıyor. Başka start itibariyle burada anlık tüketim gösteriyor. Start itibariyle gidilen yol ve süresi. Diğer kısımda bizi ne karşılıyor? Şöyle bakalım hemen. Radyo var, medya cihazları var, stiller ve görüntü var. Burada Süper Sport demiştim size. Süper Sport çok fazla açıkçası kullanacağımız bir yer değil. Zarif kısmı var. Zarif kısmında hayalet moda bürünüyor. Gittiğiniz hız kadar analogdaki sayaç meydana çıkıyor. Tabii yine en güzeli sportif ya. Klasiği de açayım size. Klasik, çok klasik gerçekten. Bu arabanın kadran görüntüsünün hakkı bence. Evet, burada bir güzel bir beraber M sıfır yüz yüz kırk. Evet, hazır mıyız? Her şey hazır mı? Uçak kalkıyor mu abi? Onu, <laughs> ondan haber verin bana. Süspansiyonu spor modda, egzoz ve tahrik spor modda. Spoilerımız açık. Downforce etkisi çok yapıyor bu arada spoiler. Hadi kalkalım. sıfır yüz kırk. Yalnız arabayla dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle arabayla gazdan viraja girmeyin. Zaten normal arabada girilmez ama hani bu tarz güçlü otomobillerde hemen arkası böyle bir sağa bir sola gelmeye meyilli. Daha güzel bir yol olsa virajlı, yani Şile taraflarına geçebilsek bir araç sahibiyle beraber, iyi de bu tarzda bir otomobil olsa çok daha keyifli bir yolculuk geçiririz. Limitlerine bakarız. Güzel virajlara girer çıkarız. Bu da e, sizlere keyif verir. Arabada son olarak artık hani e, bu S segmentinde olan otomobilde gerçekten söylemeye dilim varmıyor ama gene de sizlere bahsedelim. üç tane hafıza kaydetme var. Elektrikli yanal destekli koltuklar, koltuk soğutma, ısıtma var. Keza arkada da dijital klima fonksiyonu var. Burmester tweeter var kapı döşemelerinde. iki tane çift sunroof aracımızda var. Otomatik kararan dikiz aynası var. S O S tuşumuz var. Her şey var. Otomatik kararan dikiz aynası var. S O S tuşumuz var. Aracımızda olmayan donanım yok. Bu donanımlardan gerçekten size bahsedip canınızı sıkmak istemezdim. Onun için arabanın esas olan mevzusu boyutları, motor hacmi, sizlere bunlardan bahsetmek tabii daha mantıklı olur diye düşündüm. Buradaki diğer Apple CarPlay vesaire, yani bu zaten sizin bu araçtan beklediğiniz, yani beklenen özellikler.